Bu ülkede diyor yolu biz yaptık, izi biz yaptık, hani böyle havaya. Hı. Ya şimdi senin yol dediğin nedir? İhaleci firma orada duruyor. Parayı veriyorsun, yolu yapıyor. Özal telefon etti, Hollandalı firmaya geldi, telefonu koydu. Bu kadar basit. Yani burada senin bir emeğin yok, gayretin yok. Bütçeden ayrılmış parayı veriyorsun müteahhide. Paran şey yapılıyor, o kadar. Oysa bir takım insanlar bu toprakları önce bir toprak yaptı. Anadolu toprağında 70 bin köy kabul edersek bu 70 bin köyün tam 70 bini bataklıktı. 1900'lü yıllarda hiçbir insan, hiçbir 7 kat, bak Anadolu köylüsü yazın sıcağında dahi 3 kat, 4 kat, 5 kat mintan giyerdi.
Evet.
Niye? Her taraf bataklık olduğu için sivrisinek, sıtma, hastalık içinde. Böyle kapanırlardı, çaputlara sarılırlardı. Herkes dizine kadar bir köyünün yolu, kasabasının yolu dizine kadar çamur içindeydi. Anadolu'da ilk defa 1970'li yıllardan sonra, 65'ten sonra bir insan köyünden takım elbise ya da ceket giyerek çıkabildi. Bu 40 yılda Hıfzıssıhha bütün köylerden, bak bütün köylerden sıtma olma, işte orada bir takım hastalıklar adına bir sürü kötü hastalık. Şimdi sayarım o hastalıkları.
Evet.
İşte bilmem ne hastalıkları. Bütün bu hastalıklar adına oralarda yaşadılar. Su örnekleri aldılar. Önce suları temizlediler. Sonra o bataklıkları. Türkiye'nin yani 1940'ta Türkiye'de veremden ölme oranı 90 bindir.
Evet.
100 bindir, 150 bin. Rakamlar böyle 40, 41, 42, 43, 44. Bütün buralarda buna bağlı bir sürü hastalık. Bütün bu hastalıklardan önce ilk şey dedi sudur dedi. Anadolu'ya su. Su ve sıtmadan temizlenmesi. Bu öyle bir çalışma haline geldi ki bana sorarsan Türkiye'de mesela okullarda devrimler yanlış öğretiliyor. İşte Türk dil devrimi, o devrimi, kılık kıyafet. Hayır. En büyük devrimlerin başında şey gelir. Hıfzıssıhha gelir. Bütün köyleri o kadar güzel yaşanır hale geldi ki ilk defa şehirliler köye gitmeye başladı.
Evet.
Köyü güzel görmeye başladı. Köylü çok güzel giyinmeye başladı. Yani fazla da çamurlu olmayan. Mesela köylü için rüya şeydir 1960'a kadar. Arnavut kaldırımıdır.
Evet.
Çünkü çamur yok orada. Arnavut kaldırımı gördü mü şehre geldim hissederdi. Bütün bu kadar köyü üstelik kartpostal bir manzara haline getirildi. Bugün Anadolu'da hangi köyümüze gidersen git kartpostal manzara güzelliğindedir. Çocuklara da öyledir. İnsanlara da öyledir. Manzara haline getirildi. Tertemiz, pırıl pırıl, rüzgarı güzel, suyu güzel. O bataklıklardan temizlendiği için. Şimdi bu büyük devrimin yoluna çıkmış insanlar vardı. Diyelim Türkan Saylan gibi bir kadın cüzzam için savaştı. Diyelim öbürü su için savaştı. Öbürü falan hastalık için. Gitti ve o köyde kaldılar. O köyde kaldılar. 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl bunun mücadelesini verdiler. Ki kararları kendilerindi. Çok basit bir soru sordular. Bizim suyumuz olmadan olmaz dedi. Önce temiz su. Temiz su içeceğiz ki hastalıklar bulaşmasın. Kolerası, öbürüsü bulaşmasın.
Buna mücadele eden insanlar değil mi? Onlar da bir hayat yolu çizmişti. Nerede o insanlar? Yok o insanlar. Yani yok. Bir de tahrif ediliyor. Yani yapılan bu kadar bir şeyi görmezden geliyorsun. Şimdi köyünüzde ot kalmadı, köyünüzde sığır kalmadı. Ayrıca köyleriniz hortlak haline getirildi. Ayrıca köy verimden ve üretimden düşürüldü bu şeyden sonra. 12 Eylül'den sonra, 80'den sonra Tayyip de cılkını çıkardı. Köyler kullanılmaz hale geldi. O ayrı. Köylerimiz hortlak haline getirildi. O ayrı. Köylerimiz hortlak haline getirilirken peki şehirler 60 yıl sağ iktidarlar şehirlerimize bir çeki düzen verdi mi? Çıktı şunu yaptık. Bir Eskişehir'e şey yapmış. Hızlı tren Eskişehir'e kadar.
Evet.
100 kilometre. Hadi 200 kilometre. Fayton gibi de sallana sallana. Miden kalkar gidemez. Onu da söyleyeyim. 200 kilometreyi konuşuyor benimle hala. 80-60 yıldır iktidar adam bana gelmiş 200 kilometre hızlı tren yaptım diyor.